Muhasebe derslerinde konumuz yevmiye defteri kayıtları ile ilgili örnekler. Bir önceki dersimizde yevmiye defterinin kayıt mantığını anlatmıştık. Bu dersimizde de bunlarla ilgili örnekler çözerek konuyu pekiştirelim arkadaşlar. Kısaca bir tekrar edecek olursak yevmiye defterinin şekli şu gördüğümüz şekildedir. Sarı alan açıklama bölümü, hesapların yer aldığı bölüm vardır. Borç bölümü vardır, borç sütunu vardır. Borç tutarlarını yazarız. Ve alacak sütunu vardır, alacak tutarlarını yazarız. Sarı alanda açıklama bölümünde tarihi yazarız, muhasebe işleminin tarihini ve yevmiye maddesine başlarız. Her yevmiye maddesi bir muhasebe işlemini oluşturur arkadaşlar. Başka bir muhasebe iş-, işlemine geçerken o muhasebe işleminin kısa bir açıklamasını yapar, sonraki tarihi atıp diğer yevmiye maddesine geçeriz. Her yevmiye maddesinde arkadaşlar en az iki hesap bulunur. Bu hesaplardan biri borçludur, diğeri alacaklıdır. İkiden fazla da olabilir. Ama en az iki hesap bulunmak zorundadır. Bu hesaplar tabii ki e, bilanço usulüne göre kayıt yaptığımız için tek düzen hesap planına uyuyoruz ve tek düzen hesap planındaki iki hesabı kullanmak zorundayız. Borçlu hesabı sola dayalı bir şekilde yazıyoruz. Çünkü borç sütunu solda, solda olduğu için arkadaşlar tutarını da borçlu hesabın karşısına borç sütununa yazıyoruz. Buradaki hesabın rakamsal tutarını. Alacaklı hesabı da açıklama kısmında sağa dayalı bir şekilde yazıyoruz görüldüğü gibi. Çünkü alacak sütunu sağdadır. Tutarı da alacaklı hesabın karşısına alacak sütununa yazıyoruz. Önemli olan borç tutarı ile alacak tutarı her zaman birbirine eşit olmalıdır arkadaşlar. Veya birden fazla tutar varsa bunların toplamları yine birbirine her zaman eşit olmalıdır. Yani borç sütunundaki toplamla alacak sütunundaki toplam her zaman birbirine eşit olmak zorundadır. Şimdi örneklerimize başlayacak olursak, birinci örneğimizde banka hesabına nakit para çekilmesinin yevmiye kaydı isteniyor. Şimdi arkadaşlar tek düzen hesap planına göre biz yevmiye defterini dolduracağız. Bilanço usulüne göre kayıt tutuyoruz. Çift taraflı kayıt sistemini uyguluyoruz ve tek düzen hesap planına uymak zorundayız. Dolayısıyla ben bu işlemdeki iki hesabı bulmak zorundayım. İlk önce birinci kuralımız bu. Hangi iki hesap? Hangi iki hesabı kullanmam gerekiyor ve bu hesapları nasıl kayıt yapmam gerekiyor? Şimdi banka hesabından nakit para çekilmesi. Banka hesabında arkadaşlar bir artış veya azalış olacak. Çünkü bunda bir hareket var. Bankadan para çekiyorum. Bu hesabında bir değişiklik olacak. Dolayısıyla banka hesabını kullanacağım. Banka hesabı da arkadaşlar tek düzen hesap planında yüz iki bankalar hesabı diye geçer. Bu hesabı açar, kullanırım. Kodu yüz ikidir. Hesabın ismi bankalar hesabıdır.
Banka ile ilgili olan işlemlerde bu hesap kullanılır. Hesaplara daha sonradan ayrıntılı bir şekilde zaten değinirsek orada anlatacağız. Ama burada önemli olan mantığını bizim çözmemiz. Şimdi nakit para çekiliyor arkadaşlar. Bankadan para çektik. Elimizde nakit para var. Bu nakit parayı da kaydetmemiz gerekiyor. Nakit para e, işlemlerini veya peşin işlemleri takip etmek için de kasa hesabı kullanılır. Tek düzen hesap planında kodu yüzdür. Hesabın ismi kasa hesabıdır. Bu hesap kullanılır. Bu iki hesabı kullanacağım. Çünkü bu iki hesapta hareket var. Bankadan para çekilmiş, elimde nakit var. Artış ve azalış olmuş. Şimdi banka hesabı arkadaşlar kodu yüz ikidir. Burada yazdık. Nasıl bir hesaptır? Varlık hesabıdır. bir ile başlamış. Dönem varlıkta yer alır. Varlık hesabıdır. Varlık hesaplarının işleyişi arkadaşlar artı, artışlar borca, azalışlar alacağıdır. Hatta şurada bakın altta da gösterdim. Burada da açıklayalım. yüz iki bankalar hesabı artışlar borca yazılır, artı azalışlar alacağı yazılır. Şöyle eksi diye belirtelim. Çünkü varlık hesabıdır. Artışlar borca, azalışlar alacağı gelecek. yüz kasa hesabına bakalım. Bu da bir dönem varlık hesabıdır. bir ile başlamış. Aynı kural bunun için de geçerli. Bütün hesaplar için ayrı ayrı kural yok. Varlık hesabıysa yani bir ve iki ile başlıyorsa artışlar borca, azalışlar alacağı yazılır arkadaşlar. Artışlar borca, azalışlar alacağı. Bunda da aynı şekilde. Peki burada benim neyim artıyor? Banka hesabım azalıyor mu, artıyor mu? Param artıyor mu, azalıyor mu? Bakalım kasadan başlayalım, yani nakitten başlayalım. Bankadan para çektiğim için nakit param arkadaşlar artar. Dolayısıyla ben bunu artıya kaydettim. Artış tarafa kaydettim. Artış tarafı arkadaşlar borçtur. Yani benim bu hesabı o zaman borçlandırmam gerekir. Varlık hesabı olduğu için varlık hesaplarında da artışlar her zaman borca yazıldığı için ben bu hesabı borçlandıracağım. Bakın hem büyük, e, büyük defterde yapıyorum. Burada hesap çizelgesini yapıyorum. Hem de Y M Y'de yapıyorum daha iyi görmeniz için. Demek ki benim bu kasayı, yani nakit paramı borçlandırmam gerekiyor. Çünkü burada artış olmuş. Burada bakın borçlu hesaplar sol tarafa yazılırdı. Demin bahsettik. Sola yazdım ve tutarını, tutarı önemli değil. Herhangi bir tutar burada vermemişim. Karşısına, hesabın karşısına borç tarafa tutarını yazdım. Aynı şekilde hesap çizelgesinde de kasa hesabının borcuna, borç tutarına artış olduğu için tutarı yazdım. Bankalar hesabına bakalım. yüz iki bankalar hesabında arkadaşlar azalış var. Çünkü hesaptan para çekiyorum. Hesaptan para çekildiği, çekildiği için hesapta para azalır. Ve azalışlar, bakın burada bankalar hesabında azalışlar eksi alacağı yapılır her zaman. Dolayısıyla ben bu tutarı azaltıyorum bankalar hesabından. Bakın Y M Y'de de bakalım. Alacaklı hesaplar sağa dayalı bir şekilde yazılırdı. Alacaklı hesabı yazıyorum. yüz iki bankalar hesabı ve alacak sütununa Tam hesabın karşısına tutarı kaydediyorum. Yani bu hesapta varlık hesabı olduğu için, bir azalma olduğu için ben bu hesabı azaltıyorum. Bakın sarı alanla çizdiğim borç kısmı kasa hesabını yazdım borca. Burada da kasa hesabını gördüğünüz gibi sarı alanla borçlandırdım. Pembe alanına yazdığım alacak kısmına bankalar hesabı geldi. Burada da gördüğünüz gibi alacak bankalar hesabı alacaklandı. İki tarafta, yani hesaplarda da yevmiye defterinde de birebir ilişki var. Bu şekilde kayıtlar yapılıyor arkadaşlar.